Herkese merhabalar. Bugün yarın oynanacak Galatasaray Antalyaspor maçını FC 24'te gerçekleştireceğiz. Babamla birlikte.
Baba.
Babam Antalyaspor olacak.
Antalyaspor benim.
Ben de Galatasaraylı. Galatasaray olacağım yani.
Galatasaray'a puan kaybettirmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
At yalanını inananı. Namık Kemal.
<laughs>
Sabaha kadar buradayız.
Takım yönetimine girelim.
Hiçbir şey yapmayacağım.
Evet.
Her türlü tokatlarım ben.
Aynen. Ben de Antalyaspor çok düşük gelir diye ben de hiç geçen maçta çıktığımız kadro gibi çıkacağım ben de. Barış Alper, Kerem, Icardi.
Antalya Spor düşük gelmezsen merak etme kardeş.
Eller açık.
Biz her türlü atar atar gidere gider. Eller de açık, kollar da açık, bacaklar da açık olsun her türlü.
Bakacağız kim yenecek.
Acımayacağım Galatasaray'a. Acımayacağım yetime.
<laughs>
Yeneceğim seni. <laughs>
Bekle bekle sen. Ve maç başladı.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Tam sağ pres çocuklar.
Şöyle ultra ofansife de aldım.
Evet. Evet. Pres, pres. Gegen pres.
Kerem Demirbay.
Gegen pres çocuklar. Gegen, gegen.
Bak Torreira'nın yaptığına bakın.
Evet. Hakem, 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 hakem.
Şike var. Şike var. Torreira yine şike yapıyor.
Öyle şey yapmaz. Gegen, gegen, gegen.
Icardi. Kerem Demirbay.
Affetmeyin çocuklar.
Offside ya.
Evet.
Offside.
<clears throat> Evet.
Balcı kimmiş ya?
Ertuğrul Bağcı mı? Bağcı mı?
Balcı Balcı. Ama gidelim çocuklar. 3-0 olsun bizim olsun.
Tamam, geri dön. Allah'ını seven geri gelsin.
Benim tahminim 3-1 Galatasaray yenecek. Senin tahminin baba. Senin tahminin baba.
Benim tahminim çok acı olur.
Mertens! Mertens, Mertens, Mertens! Mükemmel bir gol.
Videoda parazitler oluştu biraz sanki.
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
<laughs> Evet, yine ataktayız.
<laughs>
Kerem Demirbay. Kerem de...
Az farkla taç. Bu maç burada böyle biteceğini mi zannediyorsunuz?
Yo evet 3-0 yeneceğiz. 3-1 hatta. Bu arada biz fanatik olarak Galatasaraylıyız. Kerem. Kerem.
Evet, bizim değildir. Şu anda senin Galatasaray'ı yeneceğimi de göreceksiniz.
Kerem, haydi Kerem. Bu sıralar çok iyi performans sergilemiyor.
Offside o.
Ya, Köln de yeni geldi. İyi oynuyor bence.
Köln'den mi geldi acaba?
Ne diyor bu?
Estağfurullah. Aha. Hadi. Mertens.
Mükemmel bir müdahale. Mükemmel bir müdahale.
Hop bakkal. Mertens, Kerem. Mertens. Mertens.
Kalecim harika.
Şöyle Kerem Demirbay dayım kullandı. Ne yaptın dayı? Torreira el var. El var hocam.
Emel yok, devam. Ağlamayalım.
Dayı hadi.
Aferin kale. Hemen başla. Çok güzel.
Hiç sıkıntı yok. Ye onu orada. Ye onu orada. Ye onu orada. Aureli.
Kontra. Kontra.
Ye onu. Yapma. El yok.
Penaltı. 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 Bunun adı penaltı.
Bu maçta şike var.
Şike mike yok.
Bu maçta şike var.
Ağlamayalım. Dur. Bir daha gösterelim. Göstermiyorum.
Ortada durayım dedim ya.
Antalyaspor beraberliği yakalıyor sayın seyirciler.
Benim dediğim skor olacak 3-1 olacak.
Sen 3-0 demiştin. <laughs> Hemen yanıldım.
Hayır, ben 3-1 dedim.
3-0 demiştin.
Ya ben gerçek maç için 3-1 dedim.
<laughs> Hadi bakalım.
İko. İko. İko baba. İko
Yemiyor Anadolu çocukları.
Ye onu.
Yemiyor.
Offside. Yarım metre offside.
Mükemmel bir pas.
Yarım metre offside.
Olur. Galatasaray çok kötü durumlara düşmeye başladı sayın seyirciler Antalyaspor karşısında.
Kerem. Haydi Kerem hadi. Ne yaptın Kerem? Ben açmadım ki, şike yapıyor benim takımdakilerin hepsi.
Mükemmel bir kontra daha. Mükemmel bir kontra daha.
Davinson. Hadi oğlum.
Hadi be.
Aferin lan Süle. Kerem. Hadi Kerem. Verdi pasını öbür Kerem'e. Mertens. Mertens'ten Icardi'ye. Mauro Emanuel Icardi. Aşkın olayım. Beni senden nafile.
Ya bir sus be! Allah'ın belası adam bir sus be!
Attı golünü. Aşkın olayım.
Aşk olayım da bu kadar da kötü bir defansif aksiyon olmaz yani arkadaşlar.
Evet haydi gidelim. El var hoca. Hoca bana gelince her şeye el, ya bir şey buluyorsun.
Ağlamayalım lütfen.
Mertens. Haydi Mertens.
Pas vereceğim.
Mertens. Mertens. Kaleci Vural devleşti kalesinde. Sarı kart çıkıyor.
Bu maçı alacağız, başka yolu yok. Gücümüz eksik olabilir ama
Haydi gol.
Gol ya.
Libero Icardi. Mauro Emanuel Icardi aşk adamı attı golünü. Aynı şey bunlar da işte alsa. Kerem. Kerem. Dries Mertens. Yapmayın be. Offside hoca. Bir delilik yaptım. Muslera.
Gol!
Çok saçma bir gol.
3-2. 3-2. Geri dönüyoruz. 3-2.
Muslera vuruyor. Onlara çarpıyor, gol oluyor.
3-2. Zaten normalde daha önce gol olması lazımdı.
Yana vursana ya.
Çok çekişmeli bir maç. Galatasaray kötü durumlara düşmeye başladı sevgili seyirciler.
Şimdi göreceğiz. Bakacağız.
Bakacağız, bakacağız. Kiminki daha büyük bakacağız.
Parasından gezdim, siz beni civata sattınız herhalde.
Aha! Hakeme bak.
Buradan bir gol gelir mi? Haydi Kero. Haydi Kero.
Mükemmel çıkardı.
Ya olmasa ama goldü bak. Şut.
Aferin kaleci.
Son anda.
Aferin oğlum.
Şöyle hemen çağıralım Dries Mertens. Oha ya.
Kaleci aferin. Ekstra prim var kaleciye.
Böyle bir şaşırtmaca yapalım dedik.
Çok sert hareket.
Aferin.
Çok sert sarı kart.
Ya hiçbir şey yok ya.
Sarı kart, sakin ol. Hemen başla. Hemen başla koçum.
Adam yatıyor ya. Çıktı.
Ne yaptı?
Çıktı.
Niye çıkarttı topu ya?
Çıktı. Nereye attın sen şimdicik? Ne olacak? Ne olacak? Hiçbir şey olmayacak.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Hiçbir şey olmayacak. İko. Ya oğlum oraya değil. Tamam. Kero.
Evet. Evet. Evet.
Çok kötü, tamam. Korner. Değil. Vur. Hadi. Oh.
Faul var.
Ya. Ah.
Faul vermedi hakem. Hakem faulü vermedi. Yine vermedi hakem faulü.
Ah.
Hakemi de yeneceğiz ha çocuklar.
Ah.
Ne oldu?
<laughs> Gol oluyordu, ne gördüm.
Niye pas vermedi? Allah Allah. Öyle.
Çok güzel olacaktı ya gol. Penaltı.
Değil penaltı penaltı.
Adamların poposuna, başına, bir yerlerine çarpıyor, yine de geliyor ya. Offside hoca.
Bırak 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 bırak, yok offside. Yürü yürü yürü. Yürü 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 yürü.
Hayır! Ya saçma sapan gol ya.
Gol! Ve gol! Ve gol! Ve gol!
Tutmuyor ya, tutmuyor ya.
Ve gol! Ve gol!
Bu maçta şike var.
Ve gol!
Hakkım.
Nasıl? Öyle mi? Evet. <laughs>
Bu maçta şike var. Soruşturma açılsın.
Soruşturma açılacak. Galatasaray açılacak soruşturma şimdi yenilirse. Taraftar çıldıracak.
Orada bir şey gördüm. Çok da güzel görmüşüm.
Al, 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 al.
Çok da güzel görmüşüm. Kero. Kerem.
Çok güzel müdahale.
Sakin, sakiniz.
Yok öyle, yok öyle. Sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Eyüp girsin, Eyüp. Giremedi.
Girsin, hiçbir şey olmaz.
Ne yaptınız? Vur.
Mükemmel bir kontrada. Yapma hakem. Burada bitirme kardeş.
Ben oyuncu değişikliği hakkımı kullanmak istiyorum.
Burada bitirme kardeş. Burada bitirme kardeş. Burada bitirme kardeş.
Ben oyuncu değişikliği hakkımı kullanacağım.
Ulan sabaha kadar değiştirin.
Eyüp.
Sabaha kadar değiştirin.
Eyüp girsin. Berkan girdi, yok. Sol kanatta ilk 11 başlar inşallah Zaha. Ben çok seviyorum Zaha'yı.
Hadi hadi Galatasaray hadi. Biraz çabuk. Oo, ben başlıyormuşum, güzel.
Sıkıntı yok.
Büyük sıkıntı var sana.
Aha hadi. Hadi Barış. Barış Alper vitesi 3'ten 5'e taktı. Eyüp. Barış. Barış. Verdi pasını. Mauro Emanuel Libero Icardi. Attı golünü. Aşkın olayım. Attı golünü. Yine ve yine attı. Hat-trick yaptı her maçta galiba.
Bedavadan gol. Bedavadan gol sana.
Ye ye bedava de ondan sonra değil mi arkadaşlar? Şöyle. Kırın bacaklarını. Kırın bacaklarını Wilfred Zaha. Verdi pasını Derek Köhn. Derek Köhn. Ne oldu ya öyle havalandı?
Offside mi ne vardı? Kornermiş.
Hadi dayı ne yaptın dayı? Aha! Son anda kaleci parmaklarının ucuyla tutuyor topu.
Ya ne bu ya? Al. Korner mi verdi?
Out out out.
Allah Allah.
Sakin ol ya, yenileceksin diye o kadar şey yapma. Aha!
Foul.
Icardi.
Foul.
Icardi. Zaha. Hoca. Hocam. Hoca.
Ne var ya?
Bağırma lan milletin içinde!
Hassaslı gol atacağız.
<clears throat> Ya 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 ha ya hak. Hadi Icardi. Icardi aşkın olayım. Aşkın olayım. Barış'ı attırdı golünü. Barış Alper.
Orta taraf bomboş, bomboş.
<laughs> Barış Alper Yılmaz vitesi 3'ten 5'e taktı. Evet. Larsson. Larsson hiçbir şey yapamaz.
Ya faul, faul, faul.
Orada hayvanım var benim.
Futbolcular hayvan demeyelim, kızarlar.
<laughs> Ne kızacaklar. Hadi Barış. Hoca iktirdi. Yapmayalım. Evet, hiçbir şey.
Penaltı.
Hiçbir şey yok.
Penaltı. Kırmızı kart.
Vallahi billahi hiçbir şey yok.
Gole gidiyordum. Gole gidiyordum.
Başlarım böyle bir şeye ya.
Gole gidiyordum.
Bu maçta şike var ya.
Kırmızı kart. Kırmızı kart. Kırmızı kart.
Tekrar söylüyorum, şike var bu maçta ya.
Kırmızı kart. Nasıl bir şey yok, adamı gebertmişsin.
Yo, topa müdahale.
Oyuncu 14 numara.
Oha, hiçbir türlü tutamadı zaten.
Oyuna giren
Sonuna kadar hızlandı ya.
Yok öyle Galatasaray fark yemeyeceksin. Beraberlik de iyidir bizim için.
Sıkıntı yok.
Antalyaspor'un golü.
Of. Of of. Hadi Iko. Ya yapma be oğlum be. Hayda. Hayda.
Yok offside.
Offside.
Yok yok yok.
Offside. Offside. Hayır. El var. El var. El var.
Gol!
Kur'an çarpsın ki el var.
Mükemmel bir gol. Beraberlik. <laughs>
El var ya.
Aslanım benim be.
El var.
<laughs>
Kaydı geriye sarın.
Ağlamayalım. Devam edelim.
Geçmesene be. Geçme. Geçme. Bu pozisyonda nasıl el yok? El var ya.
El yok. Kafasına vuruyor. Kafasına vuruyor. El yok. Bak kafasına vuruyor.
Ya bak bekle.
Bak.
Ya.
Geçti geç. Ağlamayalım. Come back.
Bu maçta şike var. Soruşturma açılmasını istiyorum.
Come back. Come back. Come back.
Mateus Tete.
Sahaya yabancı madde atılmaması rica olunur.
Çıktı.
Senden değil mi? Benden mi?
Allah'ın bir kulu istemeye gelmiyor top. Icardi. Mauro.
Yapma be. Yapma be.
<laughs> Emanuel Icardi.
Ya bomboş.
Söylenmedi hiç.
Bomboş.
Sana layık düşler benden önce.
Bomboş. Bomboş.
Tutsak yüreğim.
Geç hadi geç.
<laughs> Biliyorsun sen de.
Galatasaray'ın golü
Aha. Eyüp yapacağın işi. Eyüp, Eyüp ne yapıyorsun Eyüp'cüğüm? Aha. Hadi Barış.
Offside, offside.
Hadi Barış. Hadi Barış Alper. Bak. Hiç kimse istemiyor ki. Şut. Son anda kaleci.
Çok güzel pas.
Hayda. Teke kaç yakalan? 4. Tek kişiye 4 kişi.
Mükemmel bir gol.
Bir kişiye 4 kişi girilir mi ya?
Mükemmel bir gol.
Ayıp.
Mükemmel bir gol.
Ayıp.
Mükemmel. İzleyelim bir daha. Çok güzel bir gol oldu. Kontradan.
Geçer misiniz?
Çok güzel bir gol. Evet.
Boş kale nenem de atar yani.
Barış Kaya.
Yazık kafana.
Nene. Güzel futbolcuydu. Brezilyalı Nene. Evet.
Yapmayalım ya.
Evet, evet.
Yapmayalım ya. Ya.
<laughs>
Böyle bir skor olur mu ya?
Mükemmel bir gol.
7-6 maç ya.
7-6. Mükemmel bir gol. Antalya direniyor. Come back.
Hadi geç.
<laughs> Come back. Şimdi defans. Şimdi iyi defans. Şimdi iyi defans çocuklar.
Hiç kimse gelmiyor. Bir Allah'ın kulu gelmiyor ya.
Gelmesin. Gelmesinler, ağlasınlar. Çok güzel bir pas.
Bak bak bak.
Faul, faul hocam.
Eyvan eyvan. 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 Hayda.
Mükemmel bir gol. Maç koptu sayın seyirciler. Maç koptu artık. Galatasaray ne hallere düştü. Ne hallere düştü. Galatasaray kendi sahasında uzun bir aradan sonra yenilecek mi acaba?
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Konsantrasyon eksikliği hissediyoruz Galatasaray futbolcularla. Çok güzel kaleci.
Ha, delireceğim ya.
Aferin kaleci. Direniyoruz. 78. dakika. Direniyoruz.
Şike var. Kaç tane golü şikeyle verdi hakem?
Şike ne? Ne şikesi? Şike mike yok. Aslan gibi hakem.
<laughs>
Nasıl gol bu ya?
Böyle bir gol olamaz. Dön dön al topu dön al topu dön al topu dön dön. Icardi nereye gidiyorsun Icardi?
Nasıl gol bu ya? 50 kişinin arasından böyle gol olur.
Icardi haydi haydi uzatmalar var. Haydi gidelim.
Faul.
Hiçbir şey yok. Barış Alper yapma ya. Ya boşu boşuna süre gidiyor.
Ya yapma be. Yapma be. Ya ne var ya?
Faul, faul, faul.
Ne var ya?
Faul, devam.
Delireceğim yemin ederim ki ya. Ya
At önüne. Yapma, yok offside. Yapma, yapma. Yapma, yok offside. Bakalım var mı offside? Nasıl offside bu hocam? Nasıl offside bu? Nasıl offside vermiş hakem ya?
O beni alakadar etmiyor. Hadi. Hadi. Gol! <laughs> Eyüp! Eyüp mü Torreira mı? Torreira! Torreira! Lucas Torreira attı golünü. Yazdı 90'a. 90'lık adama 90'a yakışır zaten. Haydi bir gol daha. Haydi bir gol daha. Haydi bitsin şu maç. Eyüp. Eyüp! <laughs>
Arka arkaya goller yiyoruz.
Eyüp! Eyüp Aydın genç yetenek. Yapıştırdı golünü. <clears throat> Eyüp Aydın böyle maç olur mu? 9-8'lik maç. Haydi bir gol daha. Fark olsun maç.
Maalesef kondisyonu yetmedi Antalya'nın.
Fark maç fark olsun. Barış. Haydi. Haydi. Vur. Offside.
Offside o. Hadi çocuklar bir gol atalım uzatmaya gitsin bari.
Hayır evet. Hadi hadi. Haydi. Haydi Barış. Haydi Barış. <laughs> Haydi. Bu kadar kötü, bu kadar rezalet <laughs> oldu ya.
Niye kaleci oraya attı topu?
Hadi. Ve maç bitti.
Helal etmeyeyim.
Mi? Hayır. Evet.
Evet, bitmedi. Haydi gidelim. Ya bitirme ya, bitirme ya. Ne düşünüyorsunuz?
Tebrik ederim.
Ben de tebrik ederim.
Galatasaray'ı bu kadar zorladığımız için <clears throat> kendimizi tebrik ediyorum.
Yorumlara yazın. Benim hakkım mıydı, babamın hakkı mıydı?
Maç benim hakkımdır. Ha, kalecim çok kötüydü maalesef.
Bence benim hakkımdı. Maçın oyuncusu kim olmuş?
9-8 maç.
Icardi olmuş.
Bütün golleri o attı zaten.
<laughs> Hat-trick galiba. Eyüp Aydın da gol attı bu sana. Eyüp Aydın'dan gol yedin.
Ne yapalım? Bir dahaki maça daha iddialı çıkacağız.
Videonun yavaş yavaş sonuna gelelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Hoşça kalın.